Sokakta yürürken falan durdurma. Tamam mı? Gerekirse hani çok böyle uzaklarda bir yerde belki görüşebiliriz ya.
Nerede görüşeceğiz ya? Kastamonu'da mı görüşeceğiz? Etli ekmek yemeye mi gideceğiz? Ben anlamadım ki.
Olabilir yani. Kastamonu olabilir yani. Abim orada herhalde bizi fark etmez. Orada göremez kimse bizi yani.
Doğru diyorsun. Bak abin beni bak sadece Kastamonu değil. Burdur, Niğde, Tekirdağ'da da fark etmez. Oralarda mesela görüşmek için çok uygun yerler. Nazlı canım sen mahsus mu yapıyorsun? Sen böyle benim canımı göğsümden söküp almak istiyorsun herhalde ya. Ya oralara kadar nasıl gideriz? Delirdin mi sen? Allah aşkına biri öğrensin. Kurban olayım annen öğrensin. Ne olur annen öğrensin. Öğrensin ben de şu sakallarımı keseyim. Papaza döndüm burada. Dervişe döndüm vallahi billahi ya. Hiç olmazsa annen öğrenir, abine söyler. Abin de gelir beni şu plaklardan biri gibi dümdüz eder. Hiç olmazsa aşkımızın bir plağı çıkar. Tarihe kalırız. Dillere destan oluruz.
Ha yok sen hiç anlamıyorsun yani. Anca konuşuyorsun. Ne diyorum anlamıyorsun. Duymuyorsun beni yani. Annem nasıl öğrensin ya? Öğrenmeyecek. Kimse öğrenmeyecek. Henüz biz buna hazır değiliz. Çok erken bizim için yani. Erken. Gidiyorum.
Erken. Erken diyor ya. Erken diyor vallahi erken diyor ya. Daha hala erken diyor ya. Yaşlanıyorum burada, yaş alıyorum erken diyor hala. Hala erken diyor. Vallahi çıkacağım sokağa avazım çıktığı kadar diye bağıracağım yemin ediyorum ha. Vallahi billahi ya.